Evet sevgili Zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili Zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Öncelikle videomuza ne yapacağımızı bir köşeye bırakalım. Bu videomuz büyük bir emek gerektiren bir video oldu benim için. Yaklaşık 7 saat sürdü diyebilirim bu videonun bu aşamaya gelmesi. Ölüm maçı oynadım sürekli ve 30 tane kasamız birikmiş oldu. Şimdi bu kasaların açılımını yapacağız. Kasaların açılımına geçmeden önce bu videoya şöyle bir like bekliyorum. Gerçekten emek için like bekliyorum. Kanalıma abone olup ve Instagram'dan da takip ederek destekte bulunabilirsin. Destekleyin beni. O zaman ne yapalım? Şu kasaların açılımına geçelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, bu hesap sizin olacağını söylemiştim. Bir önceki videoyu izlerseniz bu hesabın sizin olacağını söylemiştim. Bir hesabımız daha vardı. 10.000 abonede vereceğimiz hesap. O hesabın da gelişim videoları şu anda kanalımızda mevcut. Videoları izleyerek nasıl bir hesap haline geldiğinde videolarımızdan görebilirsiniz. Kasım kasasıyla başlamak istiyorum. Truva garantili deste verdi. Bir günlük Por 12, Zehir garantili deste ve Mekatronik garantili deste geldi. Sonrasında destansı Kasım kasası açalım. Bir günlük M93'te Transform desen garantili deste, Transform desen garantili deste tekrardan, Transform anahtarlık, 7 günlük karambit güzel oldu. Bir tane de Terminator garantili deste geldi. Sonrasında efsanevi Kasım kasası açalım. Bir günlük ustura, bir günlük ikili C5, 7 günlük ustura, Neon koleksiyon destesi, bu güzel deste. Bir günlük yine ikili C5. Hızlı çıkartma. Ejder anahtarlık. Atlantis desen garantili deste. 3 tane XP kasası verdi. Güzel. Level atlamamız lazım. Ejder. Neon desen. Tamam. Şunları bir açalım. XP'leri bir açalım. Bir level atlayalım. Level atladığımızı düşünüyorum. Atlamamışız daha. Şimdi atlayacağız mı? Hala atlamadık lan. Enteresan. Evet. Vezir kasası açalım. 2500 zula parası. 3000'de XP. Şimdi 23 level olmuş olduk ve 3 günlükte MPT 76'mız oldu. Padişah kasası açalım. 6000 zula parası. 5000 zula parası. 25.000 zula parası. 5000 zula parası. Ve 10 adet destansı kuantum. Chat çok güzel be. Turnayı gözünden vurduk. 10 tane kuantum ne demek chat? Ve emeğimizin karşılığını şu anda aldık diyebilirim. İçinden çıkan kuantumlar çok önemli gerçekten bizim için. Emeğimizin karşılığını aldık diyebilirim şimdiden. 5000 XP verdi. Ve 15K'da zula parası. Şimdi şu desteleri de açalım bir. Desteleri de açmaya başlayalım.
P90'a üst eklenti, bir de Paypay'a üst eklentiydi. İki tane efsane. M93'te oyuncak susturucu mekatronik garantiliyi açalım. M93'te mekatronik desen ve MPT 76'ya çukur desen geldi chat. Çok iyi be. Çok iyi be. İnşallah kuantum da gelir. Transform desen açtık. Glock 18'e çıktı. Tekrardan açılım yapıyoruz. AUK A3. AUK A3'e transform desen. Chat hesap çok güzel olacak. Dedim ben size. Demiştim, demeyeceğim. Dedim yani. Direkt dedim diyorum. Scout'a anahtarlık. Burada güzel bir şey çıkmadı. Şuna bakalım bir. Burada da güzel bir şey çıkmadı. Neon koleksiyon bu güzel. Üst eklentiyi güzel bir silah verirsen güzel olur derken Mehmetçi'ye verdi. Güzel çıktı üst eklenti bu arada. Daha iyi silah çıkabilir miydi? Çıkabilirdi. Atlantis deseni açtık. Chris Vector. Her yerde Chris Vector. Ejder çıkartmayı açalım. Evet, ejder çıkartma boşa çıktı. Neon desen garantili Mehmetçik Pro. Chat. Alırım anahtarını yeğenim. Şimdi 10 tane destansı kuantum. Açalım bakalım. İnşallah güzel silahlara çıkar lan. Sik 552.
Terbiyesizlik yapma ya.
İkinciyi açtık. Desert Eagle. Hadi oğlum güzel bir silah. Ne olur güzel bir silah çık be. Leon 1 güzel. Leon 1 güzel. Hadi oğlum. P90 vardı zaten. Hadi oğlum güzel bir silah. Glock 18 güzel. Daha iyisi olabilir. Hadi bir yeğenim. Yine Leon 1 çıktı. Daha iyi bir silah lütfen. Taarruz silahları da olur. M902. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. Zigana olmadı bu. Son 2. Hadi oğlum. Turnayı gözünden vuralım. Hadi lan. Scar SSR olmadı. Sonuncuyu açıyorum chat. Sonuncuyu açıyorum. Lütfen be. Lager. Oğlum bu silahı kimse kullanmıyor ya. Bu arada bu hesaba hiç para yatırmadık. Hiç para yatırmadık. Tamam mı? Galil de var. M902 Zigana, Luger, P08 gibi bir şey. P90. Leon 1'e çıkması güzel oldu. Deagle'a çıktı. Scar SSR kötü oldu. Glock 18 iyi. Leon 1 güzel oldu. Mehmetçik Pro desenlerden AUK 3'e desen, Glock 18 desen. Ustura'ya sihir desen var bu arada. MPT 76'ya çukur desen güzel oldu. Bu şekilde chat. Güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Çok aman aman güzel bir açılım olmadı. Şimdi MPT'mize şunu bir taktık mı zaten olay bitti kardeşim. M93'e Ustura sihir desen, Leon 1 Kuantum olmuş oldu. Leon 1 gerçekten çok fena bir şey oldu ha. Alakaya maydanozda bir avgumuz oldu. Avgumuz da bu şekil. Glock 18 chat. Glock 18. Glock 18 de yani para yatıranlar zamanda bunları çıkartamıyordu. Glock 18 güzel oldu. Bir dakika second. Bir dakika kızım. He, videoya mı gireceksin? He. Bir videomda eksiktin, değil mi kızım? Hı. Geç tamam, video bitecek birazdan. Scar SSR'in var. Galil'in Quantum göstermiştik. Tamam. Hesapta bu arada Mehmetçik sınırsız. Bunu almıştık. Onu da söyleyeyim. Ve Karambit'e de artı 3 bastım. Onu da söyleyebilirim. Materyalimizi 40k. Bir tane alalım şundan. Ne çıkacak içinden? Şöyle bir bıçağa gelelim. Yükselt diyelim. Kullan. Artı 4 mü? Evet. Karambitimiz de bu videoda artı 4 olmuş oldu. Zaten artı 5'e kadar basmanız yeterlidir. Evet chat, bir sonraki kasa açılımı bu hesabın 40 tane kasa biriktirdiğimizde tekrar bu hesapta açılım yapacağız. Yani o zamana kadar bu hesabın videosu gelmeyebilir ya da gelebilir. Hiç belli olmaz. Farklı içeriklerle de gelebilir. Bu videomuz da böyleydi. Gerçekten emek için, 7 saatlik emek için şöyle bir videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.